Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ebys çıktı alma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için yapacağınız işlem oldukça basit. Görüntülenmek istenen versiyonun yanında bulunan sayfa ikonu tıkladığınızda versiyon görüntülenir. Yazıcı ikonu tıkladığınızda ise belge yazdırılmaktadır. Mesela iş olarak almak istiyorsanız akış yönetiminden geçmiş bölümündeki ilgili evrakları içerip profil sekmesinden çıktılar alınabiliyor. Yani farklı seçenekler bulunmakta. ebys sistemi üzerinden istediğiniz şekilde çıktı alabilir. Bunları A4, A5 ya da ayarlamış olduğunuz boyutlarda uygun seçeneklerde kolaylıkla alabiliyorsunuz. Mutlaka ama yazıcınızın bilgisayarınıza bağlı olması gerekiyor EBS'den çıktı alabilmek için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.